Pro takipçim Discord'dan mesaj attı.
Abi ben pro Minecraft oyuncusuyum. Her hapishaneden kaçarım.
Ben de ona imkansız bir hapishane hazırladım. Buradan çıkmak için zeki olması gerekiyor. Bakalım çıkabilecek mi? Pro oyuncumuz başlangıçta camı kırdı. Chest'in içinde olan altın plakayı alarak çelik kapıyı başarıyla açtı. Her şey çok kolay gözüküyordu ama öyle değildi. Çıkış yazısından ilerledikten sonra karşısına bir parkur çıktı. Burayı geçip kurtulacağını sanıyordu ama burası hileli bir parkurdu ve bu şekilde geçmek imkansızdı. İlk görüşte parkuru yapacağınızı sanıyorsunuz ama burada gizlediğim bir şey var. Eğer buraya gelseydi ve bu sandıktan suyla merdiveni alsaydı bu parkuru yapıp çıkışta da suyla çıkabilecekti. Ve özgürlük! Woohoo! Abone olanlarla yeni video çekeceğim. Hadi sen de aramıza katıl.